Evet, Dünya Sefalet Endeksinde 4. sıraya yükseldik ve bunu vatandaşlara soruyorduk ki bizim kanalımızda birçok defa konuşan ve çokça izlenen Burak Bey'i gördük.
Merhaba.
İşten mi çıktın?
İşten çıktım, bugün biraz erken geldim.
Evet.
Gelirken sana da denk geldik. Yine yakaladın beni, bakalım.
Eyvallah. Bir sıva ustasıydın.
Evet öyleyim, hala öyleyim.
Hala öylesin.
Hayatımda hiçbir değişiklik olmadı yani.
Nasıl, bugün yoğun muydu?
Bugün yok, çok yoğun değildim. Bugün az bir işim vardı.
Burak, kaç yıllık inşaat işçisin?
Ben mi? 14 yıllık inşaat işçisiyim.
14 yıllık.
Evet, 30 yaşındayım, 14 yıldır inşaatta çalışıyorum.
Maşallah. Benim mikrofonuma çok konuştun. Çok da eleştiri aldın. Hatta hakarete varan boyutta. En çok hangi konularda eleştiri aldın?
Şimdi bu ülkede yapılan siyaset, ülkede ne ahlak bıraktı ne etik bıraktı. Bütün siyaset kutuplaştırma üzerine, yozlaştırma üzerine yapıldığı için evrensel düşüncenin pek bir karşılığı yok bizim toplumumuzda. Ben ideolojik bir saplantıda değilim. Ben acının, her şeyin evrensel olması gerektiğine inananlardanım. Yaşamın da evrensel olması gerektiğine inanıyorum. Haksızlık hangi kimlikten, hangi dinden, hangi dilden, hangi ırktan kime yapılırsa yapılsın buna karşı herkesin insanca yanında durması gerektiğine inananlardanım. O yüzden ideolojik milliyetçi tayfalar beni özellikle linçliyor, tehditler savuruyorlar ki ben hepsine teker teker de cevap verdim öyle.
Papuç bırakmadın.
Bırakamam, pek huyum değil. Tehditler savuruyorlar, linçliyorlar, akıllarınca bir ahlak dersi vermeye çalışıyorlar ama ben dediğim gibi yani ben insanın evrensel bir düşünceye yoğrulması gerektiğine inanıyorum. Çünkü ideolojiler halkı kutuplaştırıp toplumu kavga ettirmekten öteye gitmez.
Kürtler de eleştirdi seni.
Evet, orada da nasyonel diyorlar kendilerine. Ben onlardan pek haberim yoktu açıkçası.
Evet.
Onlar da beni linçlediler. Neden milliyetçi değilsin gibisinden. Abi evet, ben milliyetçi değilim.
Kürt milliyetçisi değil.
Ben faşizmin dili, dini, ırkı yoktur benim gözümde. Faşizm faşizmdir. Irkçı ırkçıdır. Hangi dilden, hangi kimlikten olursa olsun bu böyledir. Belirli etnik kimliklerin gölgesi altına girerek siyaset yapılmamalı. İnsanlar kutuplaştırılmamalı, toplum yozlaştırılmamalı. Halkın arasına nifak tohumları ekmenin hiçbir anlamı yok. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin halklarıyız. Birçok etnik kimliğe sahip halkları var. Kürdü var, Türkü var, Lazı var, Çerkezi var. Bunları kavga ettirerek siyasi rant elde etmekten öteye gitmiyor. Siyaset toplumu bu çizgiye getirerek beslenmekten öteye gitmiyor. Sistem kasıtlı olarak bu ülkedeki etnik kavgaları, mezhepsel kavgaları bitirmiyor. Çünkü bundan besleniyor. Biz bunun bitmesi taraftarıyız. Biz demokrasiyi inşa edip bu ülkenin farklı dilleri, farklı dinleri, farklı renkleri hepsi bir çatının altında birleşsin istiyoruz. Bizim amacımız o.
Burak, bir seçim atlattık. Evet. Umuyor muydun bu kadarını?
Açıkçası ummuyordum.
Umut verdim.
Biraz. Ama Nietzsche'nin bir lafı vardır, biraz tehlikelidir. Umut en son kötülüktür, insanın işkencesini uzatır diye biraz tırsmıyor da değilim ama Rehavete kapılmamak lazım. Bence bu siyasi parti üzeri bir halk dayanışması ve halk devrimiydi. Ben öyle yorumluyorum açıkçası. Çünkü inşaatta da arkadaşlarla bazen tartıştığımızda ben hep şey derdim. Bir nebze ufak bir umudum varsa o da halkın acıkması derdim. Biz acıktık.
Evet.
Bizi bir çizgiye de bu itebilirdi, itti de. Birleştik. Onlara bir ders verdik. Umarım siyasi muhalefet, yani muhalefet partileri bu avantajı, bu psikolojik üstünlüğü devam ettirir, bir istikrar sağlar. Çünkü AKP'nin en iyi yaptığı oyunlar halkın arasına nifak tohumları ekmektir ki bunu deneyecekler yakın zamanda. Özellikle bizim Kürtler üzerinden yine bunlara yoğunlaşacaktır. Bir denediler Van'da biliyorsunuz ama başarı elde edemediler.
Evet.
AKP sinmiş değil, AKP bitmiş değil. Bu rehavete kapılmamak gerekiyor. Toplumsal birliktelik yakalanmışken bir toplumsal birliktelik bu ülkede şu anda yakalandı.
Evet.
Yani toplumsal bir birliktelik, etnik kimlikler, dinlerin dışına çıktı insanlar. Herkes yapması gerekeni bence yaptı.
Evet.
Bir cevap verdi. Bunu devam ettirmeliyiz. Yani kavga etmek yerine artık bir şeye odaklanmalıyız.
Devam ettirmeli.
O da bu memleket hepimizin memleketi. Konuştuğumuz dilin, dinin, ırkın bir önemi yok. Bu memleket hepimizin, bu demokrasinin bileşenleri olmalıyız. Hep birlikte demokrasi inşa etmeliyiz.
Peki Burak, Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş gibi adaylar bulundukları illerde rekor oylar aldılar. Evet. Bunlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek başına kendi oyu mu? Kürtlerin İstanbul'daki oyu neydi bu oranda?
Kürtlerin DEM Parti'nin oy oranı İstanbul'da yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam %10-12 civarındaydı. Bu seçimde 2-2,5'a geriledi. Sadece Ekrem İmamoğlu'nun ve CHP'nin oyu değildi tabii ki. Yani bu ülkenin demokratları birleşti, bu ülkenin sosyalistleri birleşti, bu ülkenin halkı birleşti. Sadece CHP'nin oylarıyla bu seçim kazanılmadı. Bu ülkenin bütün etnik kimlikleri, bütün inançları bir yerde birleştiler. İyi de oldu, kötü olmadı. Yani sadece şu an CHP'nin yapması ve izlemesi gereken siyaset yakalanmış olan bu toplumsal birlikteliği ileri taşımak, daha demokratik bir çizgiye götürmek.
Evet. Peki Burak, ben bugün sabah bir olay yaşadım. Meral Danış Beştaş'ta bir röportajım vardı. Sadece Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarının Demirtaş hakkında uygulanıp uygulanmayacağı noktasındaki tahminini sordum. Bu sorma esnasında Demirtaş için Sayın Demirtaş ifadesini kullandım. Yani benim sayfamda bu arada galiba muhalif bir sayfa. İnanılmaz bir linç yedim. Toplumun %12'sinin oyunu almış Demirtaş'a sayın demem sebebiyle. Toplumun muhalif kesimi bile bir sayın kelimesine bu kadar tahammül edemezken bu seçim sonuçlarından hala umutlu musun?
Hala umutluyum ama şöyle bir gerçeklik var. Ülke siyaseti toplumu öyle bir noktaya getirdi ki yani özellikle bizi terörize ederek, biz muhalif olanları, daha sol eğilimde solcu olanları terörize ederek işlerini kolaylaştırdıklarını sanıyorlar ama toplumun artık bu tür algılardan kurtulması gerekiyor. Selahattin Demirtaş'la ilgili ellerinde tek argüman Sayın Öcalan demesi. Bunu dediği için linçleniyor. Bu tek argümanları o. Başka hiçbir argümanları yok. Şu an yargılanıyor ve 9 yıldır hapis yatıyor. İspatlayabildikleri, kanıtlayabildikleri tek bir tane şeyleri yok. Hüküm verebildikleri tek bir tane cezaları yok. Bu tür algılardan uzak durmak gerekiyor. Bu ülkede her şeyden çok toplumsal bir barışa ihtiyaç var. Toplumsal bir birlikteliğe ihtiyaç var. Selahattin Demirtaş da severler, sevmezler ama milyonlarca insanın gönül verdiği bir insan. Onu da kabullenmek lazım. Kabullenmeleri gerekiyor yani. Bu seçimde de sadece susarak, ki AKP son ana kadar ondan bir mektup ya da bir tweet çok bekledi ama o sadece susarak seçmenini yine konsolide edip AKP'ye gerekli cevabı verdiği için zaten Selahattin Demirtaş'ın içeride olmasının en büyük sebebi AKP'nin işini bozmasıydı. Çünkü gerçekten bu ülkede toplumsal barışa liderlik yapabilirdi. Kürtleri bir selocu çizgiye getirmişti çünkü seloculuk diye bir kavram gelişti Kürtlerin içerisinde. Bu rahatsız etti belirli başlı kesimleri. Çünkü bu ülkede merkez sağın yaşaması için içeride de her zaman bir düşmana ihtiyacı var. Bizi düşmanlaştırarak, ötekileştirerek siyasi ikballerini uzatıp bizim üzerimizden milliyetçi bir şövanlık yapıyorlar. Ama toplumun artık bunlardan kurtulması gerekiyor. Toplumsal barışı yakalamamız gerekiyor. Toplumsal birlikteliği yakalamamız gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti hepimizindir. Birileri bunu sahiplenip başka bir kesimi görmezden gelemez. Bu kimsenin haddine ve hesabına değildir yani.
Dünya Sefalet Endeksinde 4. sıraya yükseldik.
Halo.
Halo, merhaba.
Eyvallah kurban, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Bomba gibi.
Bomba, ben de bomba gibiyim.
Yahu sen ne diyorsun? Böyle yaz geldi, bahar geldi. Çok güzel oldu.
Bahar geldi. Kendine iyi bak. Emanete hodevi.
Teşekkür ederim. Eyvallah kurban.
Eyvallah. Peki ara verdik. Peki yani Dünya Sefalet Endeksinde 4. sıraya yükseldik. Bu gidişat nereye?
Bu gidişat gidebildiği son nokta artık zaten.
Birinci sırada Zimbabwe var.
Bak işte birinci sırada Arjantin var. Biz Zimbabwe bizden geride. Zimbabwe yanlış hatırlamıyorsam 6. sırada. Biz 5'te miyiz?
Her hafta değişiyor.
4'te miyiz?
Evet.
Evet, her hafta değişiyor. Şu an bizden geride ama ben de sabah görmüştüm o haberi.
Yani işte halkın bunlara yoğunlaşması gerekiyor aslında. Yani bu etnik kavgaları, ideolojik kavgaları bir kenara bırakıp bunlara yoğunlaşması gerekiyor. Ekonomiye yoğunlaşması gerekiyor. Tarım ve hayvancılık ülkesiyken neden et tüketemiyoruz mesela? Buna yoğunlaşmak gerekiyor. Bir kıymanın kilosu neden 600 lira oldu mesela? Bunlara yoğunlaşmak gerekiyor. Bu ülkenin gerçekliği şu an bu. Konuşulması gereken gerçekler bu. Ekonomik bir düzen yakalamamız, ekonomiyi liyakatli kadrolara teslim etmemiz gerekiyor. Bunları konuşup tartışmamız gerekiyor. Artık bu etnik kimlik kavgalarını bir kenara bırakıp bunlara yoğunlaşmamız gerekiyor. Yani giderek fakirleşiyoruz, giderek yok oluyoruz. Bak benim gözüme kan çanağı değil mi?
Evet. Kan çanağı olmuş.
Ben buna rağmen eğer geçinmekte sıkıntı yaşıyorsam suçlusu kim?
Çalışırken inşaatta çalışır.
Evet, yani bu gözlerimin toza alerjisi vardır. Evet. Tozda normalde çalışmamam lazım ama benim mesleğim bu. Mesleğimden şikayetçi değilim. Bakın ben iktidarın bize bir şeyleri, <laughs> evet ben iktidarın bize bir şeyleri altın tepside sunmasını falan istemiyorum.
Sıvacısın.
Öyle sansasyonel hayallerim falan yok. Çok büyük hayallerim yok. Ben çalışarak, bileğimin hakkı alnımın teriyle bir ev almak istiyorum. Bir araba almak istiyorum. Daha rahat bir yaşam istiyorum. Çocuğumun ihtiyaçlarını karşılamak istiyorum. Ona güzel bir hayat, güzel bir gelecek bırakmak istiyorum. Bunları devlet bana altın tepside sunsun istemiyorum. Bunları çalışarak elde etmek istiyorum. Bu memleketin gezilecek 1000 tane yeri var. Ben de bunları gezmek istiyorum ya. Ve bunu cebimde kendi kazandığım paramla yapmak istiyorum. Devletten bir beklenti içerisinde değilim. Bakın o kadar sosyal yardımlar dağıtılırlar. Daha tek bir gün bir tanesine başvurmadım. Ben çalışıyorum ya. Çalışıyorum. Gerçek ihtiyaç sahiplerine keşke dağıtılsaydı o yardımlar. Tabii bu ülkede hiçbir zaman o olmadı ama ben onlara hiç ihtiyaç duymadım. Ben istiyorum ki çalışarak, emek ederek, alnımın teriyle insanca yaşamak istiyorum. Ama bugünkü düzende baktığınız zaman işçi sınıfı ki bu ülkenin %70'i, %80'i işçi, %50'si asgari ücretli. Bırakın güzel bir hayatı, vasat bir yaşam bile sürdüremiyorlar. Bu gerçeklerin konuşulması gerekiyor. Peki bunların sorumlusu kim? Biz miyiz? Muhalif olanlar mı? Bunların sorumlusu iktidar kardeşim. Bunları konuşmak gerekiyor. Neden korkuyoruz yani? Neden korkuyoruz? Kimden korkuyoruz? Ne için korkuyoruz? Bunları söylemek, burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti laiktir, demokratiktir demiyor muyuz? Demokrasi konuşma özgürlüğü vermez mi insana? Fikir özgürlüğü vermez mi insana? Nerede demokrasi? Hani adalet? Sabahtan akşama kadar demokrasi vurgusu yapmıyorlar mı? Siyasi iktidar, şu anki iktidar. Biz demokratız deyip durmuyorlar mı? Nerede? Konuşmaya geleni susturuyorsun. Tek yerine çomak sokanı bastırıyorsun, sindiriyorsun.
Geçen bir sokak röportajında polis maaşlarının yetersizliğini savunan birisini polisler aldı.
İşte Ya bakın, bu ülke ahlakını yitiriyor. Bu ülke etik değerlerden uzaklaşıyor. Bir sokak röportajında akademisyen bir hoca, Zehra Hoca, soyadını hatırlamıyorum, denk gelmişti. Konuşmasına hayran kalmıştım. Şey demişti: bu ülke etiğini kaybediyor. Kapital kendini yok etmez.
Sosyal çürüme var diyor.
Evet, çok mantıklıydı. Gerçekten öyle. Bakın bugün bu toplumda hırsızlık normalleşti. Yolsuzluk yapmak normalleşti. Hırsızlık yapmayana keriz diyorlar artık bizim ülkemizde. Yalakalık yapmayana kerizlik diyorlar. Anladınız mı? Bu ahlaklarımızı, ahlaki değerlerimizi kaybediyoruz. Anladınız mı? Ahlaklı bir toplum olmalıyız.
Şimdi Şener Şen'in o namussuzmuş namuslu filmi aklıma geldi de.
<laughs> Ya çok güzel bir söz okumuştum. Kime ait şu an hatırlamıyorum ama şey diyordu: kötülerin kaybetmediği bir toplum çocuklarına ahlakı öğretemez diyordu. Yani bu kadar kötülük yapılıyorken şurada sokakta biri 10 lira bulsa cebine koysa vay hırsız diyecekler. 5 yerden maaş alan bakanlara ses etmiyorsa kesinlikle ahlaktan bahsetmemeleri gerekiyor. Öyle bir düzene evrildik ki inancımız var diye ahlaka ihtiyacımız yok sanıyoruz. Hayır, en çok ahlaka inancımız var. İhtiyacımız var. Buna ihtiyacımız var. Toplum olarak ihtiyacımız var. Hırsızlığın ayıp olduğunu bilmemiz gerekiyor. Çalmanın ayıp olduğunu bilmemiz gerekiyor. Garibanın, yetimin hakkına tenezzül etmenin ayıp olduğunu bilmemiz gerekiyor. Çocuklarımızı buna göre yetiştirmemiz gerekiyor. Ama toplumun geldiği nokta az önce de dediğim gibi, yani hırsızlık yapmıyorsan keriz gözüyle bakılıyor sana artık. Birine yalakalık yapmıyorsan, yandaşlık yapmıyorsan keriz diyorlar sana. Böyle bir topluma evrildik. Nesi güzel olabilir bunu? Hukuk üstünlüğünü kaybetti, ayaklar altına alındı. Hukukun üstün olmadığı bir toplum, ahlakın egemen olmadığı bir toplumda siyaset kurtarıcı olamaz diyorum ben. Ahlakı egemen kılmamız gerekiyor. Hukukun üstünlüğüne, kuvvetler ayrılığının işletilmesine inanmamız gerekiyor. Bunlar için mücadele etmemiz gerekiyor.
Bu dediğiniz olaya gelmemiz için, demokrasiye tam manasıyla dönüşümüz için görünürde bizim tek ilacımız sıkı bir açlık mı? Başka bir yol var mı?
Sıkı bir açlık mı? Ya insanlar biraz şapkasını önüne koyup dediğim gibi ideolojik duygularından arınsa, odak noktamız cumhuriyeti demokrasiyle taşlandırmak olsa
İyice aç kalmadıkça bu olmaz mı?
öyle görünüyor.
O birinci sıraya mı gelmemiz lazım?
Ya bakın, eğitimsiz kitlelere demokrasiyi verdiğiniz zaman demokrasi bir silaha, bir canavara dönüşür. Şu an bu ülkede ben demokrasiyi elimize aldığımız bir silah gibi görüyorum yani. Ya Cumhuriyetin en büyük özelliği nedir? Sana seçme ve seçilme hakkı vermesidir. Doğru mu? Demokrasinin en güzel yanı budur. Cumhuriyetin en güzel yanı budur. Cumhuriyete bakış açın önemlidir. Şimdi demokrasi sana seçme ve seçilme hakkı veriyorsa sen elindeki en büyük gücü aleyhine kullanıyorsan suçlu memleket mi?
Yani biz bu ülkede demokrasiyi elimize aldığımız silahı kafamıza dayamış sürekli sıkıyoruz.
Halk mı?
İntihar ediyoruz. Yani demokrasiyi bir intihar aracı haline getirdik aslında. Ondan faydalanmadık yani. Eğitimli bir toplum olmamız gerekiyor. Eğitim, bak ben eğitim almadım çok fazla. Elimden geldiğince okumaya gayret gösteriyorum ama ben de eğitimli biri olduğumu iddia etmiyorum. Ama çocuğum çok eğitimli olsun istiyorum. Eğitim okusun istiyorum. Laik bir eğitimden geçsin istiyorum. Bu ülkeye laiklik lazım diyorum. Ama bizim toplumumuzda laiklik dinsizliktir dediler. Kadir Mısırcıoğlu gibi sahte tarihçiler ortaya çıkıp böyle bir argümanı ortaya attılar. %50'lik bir kesim bunu yuttu. Bunu yuttu. Laikliğin, halbuki laiklik dinsizlik değil ha. Laiklik din ve vicdan özgürlüğüdür. Değil mi? Kabaca baktığın zaman din ve vicdan özgürlüğüdür. Bir Müslüman Müslümandır, bir Hristiyan Hristiyandır. Laiklik özgürlükçü bir ilkedir. Ama sen bunu işletemiyorsun. Çünkü sen Shakespeare'e Şeyh Pir diyen adamlara üstad dersen ülke buraya gelir. Tamam mı? Bu ülkede kimse kimsenin dinine müdahale edemez. Bu ülkede kimse kimsenin kimliğine müdahale edemez.
Zannediyorum Norveç Temsilciler Meclisi'nde bir erkek eşcinsel bir başka, başka erkek eşcinsele evlenme teklif etti. Millet Meclisi kürsüsünden. Bu kadar mı demokrasi?
Demokrasi işte.
Budur diyor.
Budur yani demokrasi. Şimdi sen
Bu konuda kendi görüşümü söylemiyorum, sadece sordum.
bakın ben de kendi görüşümü söyleyebilirim. Yani bu tasvip ettiğim bir şey mi açıkçası? Yani gözle görüldüğünde belki doğduğum coğrafya gereği, içinde bulunduğum kültür gereği çok doğru tasvip etmediğim bir şey olabilir. Ama demokrasi budur işte. Demokrasi bütün kimlikleri, farklı kimliklere saygı duymaktır. Demokrasi bunu gelir. Demokrasi farklı fikirler gerektirir. Demokrasi onlara tartışma ortamı yaratır. Demokrasi bunun için vardır. Parlamento bunun için vardır. Bizim ülkemizde parlamento çözüm aracı metodu olarak kullanılmıyor. Tamam mı? Ama parlamentonun asıl amacı çözümdür. Biz bunu kullanamıyoruz. Biz bu haklarımızın farkında bile değiliz. Öyle bir toplumuz ne yazık ki. Bunların farkında olmamız gerekiyor. Bakın bu ülkede kimse ben Allah'a inanıyorum diye sorgulanmadı ya. Böyle yalanlara inandı bu millet. Kimse kim bana gelip diyebilir ki sen nasıl Allah'a inanırsın ya da nasıl Müslüman olursun? Bu kimin haddi nedir? Kimse kimsenin dinini, kimse kimsenin dilini, kimliğini ötekileştiremez. Bu çok yanlıştır. Ama biz bunları siyasi ikballeri için kullananlara inanıyoruz ya. Laikliğin dinsizlik olduğuna inanıyoruz. Halbuki laiklik özgürlüktür. Hatta şöyle bir şey okumuştum. Şöyle diyordu. Laiklik diyordu. Laiklikte kılmadığın namazın, tutmadığın orucun sevabını, günahını gider Allah'a verirsin.
Ama onların getirmek istediği sistemde gider devlete verirsin. Devlet hangi hakla gelip benim dinime, namazıma, orucuma karışabilir ki? Devletin işi bu mudur? Devlet benim refahımı sağlamalı. Devlet benim kültürel zenginliğimi arttırmalı. Devlet benim rahat etmemi sağlamalı.
Burak Bey, oğlum var.
Evet.
Kaç yaşında?
Oğlum 19 aylık.
2 yaşında diyelim mi?
Hemen hemen.
Oğluna bakıp da bir gün bu ülkeye demokrasi gelecek. Herhalde oğlum şu yaşlarda olduğunda gelir dediğin.
Bakın en büyük amacım, ben baba olduktan sonra tabii düşüncelerim çok daha değişti diyebilirim. Çünkü şöyle, empati yeteneği de bu arada gelişmemiş bir toplumuz ama ben elimden geldiğince empati yapmaya gayret gösteriyorum. Şimdi bana desen ki oğlunu ölüme gönderir misin? Ben derim ki önce ben öleyim, ona bir şey olmaz. Derim yani bunu. Açık yüreklilikle söylemek gerekirse. O yüzden
Kaç yaşında oğlunun sence demokrasi gelir? Gelir diyor. <laughs>
onu tahmin etmek çok zor. Onu tahmin edemem. Ama amacım ve gayem onun için ona özgür bir ülke, fikirlerini tartışabileceği, söyleyebileceği, hukukun üstün olduğu, demokrasinin sağlandığı, özgürlükçü bir ülke bırakmak istiyorum. Bütün mücadelem onun için. Umarım yapabiliriz, başarabiliriz. Bu ülkenin bütün halkları, dediğim gibi bunu sürekli ve ısrarla söylüyorum, demokrasinin bileşenleri olmalıdır. Hepimizin ortak odak noktası demokrasi olmalıdır. Demokrasiyi hep beraber inşa etmeliyiz. Toplumsal barışı, toplumsal birlikteliği sağlamalıyız. Yani birbirimizi yasaklamak, birbirimizi ötekileştirmek bize hiçbir şey kazandırmaz.
11 ay önce bir seçim oldu ve bugünkü sonuçlardan farklı bir sonuç ortaya çıktıydı. Bugün seçim olsa Dünya Sefalet Endeksi'nden 10. sıradan 4. sıraya yükseldik ve ortada da böyle bir yerel seçim sonuçları var. Bugün aynı adaylar aday olsa, Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu, Sinan Oğan, Erdoğan, bir daha aynı sonucu alır mıyız?
Hı?
Bir daha Erdoğan kazanır mı mesela?
Kazanır mı? Kazanır.
Bugün yine.
Evet, kazanabilir. Kazanabilir. Kazanabilir.
Kafandan geçen aday kim?
Abi yerel seçimlerle genel seçimleri karıştırmamak gerekiyor. Yani o zaman milliyetçi tayfa, ideolojik tayfa şey yapabilir yani gelip karşısında durup oyunu yine ondan yana kullanabilir. Bugün bir tepki veriliyor şu anda iktidara. Çünkü her şey çok pahalı. Asgari ücret sıkıntılı, emekli maaşı sıkıntılı, bir tepki oyu verildi bence. Yani bunun da etkisi vardı. Ama genel seçimlerde ben açıkçası yani milliyetçilik damarları ülkede ağır basıyor. Yani o yüzden kolay olmayabilir.
Bana de ki bir gün sabah uyandığımda şu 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 olmuşsa iktidar oy kazanır, bu seçimi kazanamaz. Genel seçimi.
Halkın uyanması lazım bunun için.
Halk nasıl uyanır? Daha mı sıkı bir halk?
Halk gerçeklerle yüzleşmeli. Halk hayal dünyasından çıkıp gerçeklerle yüzleşmeli. Halk artık bir kilo peynirin tarım ve hayvancılık ülkesi olmana rağmen Dünyada kendi kendine bir yetebilen nadir 7-8 ülkeden bir tanesi idin olmana rağmen peynir, 1 kilo peynirin 300 lira olması, 400 lira olması seni rahatsız etmiyorsa, sen bu gerçekle yüzleşemiyorsan uyanamazsın.
Minimum.
Uyanmanız lazım. O gaflet uykusu.
600 lira mı olması lazım?
Yani en az biraz daha pahalılık ve zam olması lazım.
Peki Burak Bey, son sorum. Bugün iktidarın karşısına çıkartabileceğiniz en karizmatik aday kim? Bu sizin onu desteklediğiniz anlamına gelmeyecek. Sizce kim kazanır?
Abi şu anda yani aptal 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 olmayan herkes bu sorunun cevabını bilir.
Bu rüzgar kimde var?
Yani belli ki İmamoğlu Tayyip Erdoğan'a rakip olmuş gibi. Mansur Yavaş da keza öyle. Yani şans siyasette önemlidir. Bu iki ismin bence şansı şu anda var ve ağır basıyorlar siyasette. Yani İmamoğlu farklı bir rüzgar estiriyor. Mansur Yavaş sadece susarak büyük bir oy topluyor. Çok fazla konuşmuyor, susuyor. Siyasette şans da gerekiyor. AKP iktidarının ki de öyle bir şeydi. Yani şanstı. Şans da gerekiyor. Şu an İmamoğlu seçime girse zor kazanır yani. Bak mesela Ekrem İmamoğlu ve Özgür Özel'in açıklamalarını sürekli dinliyorum. Mesela Twitter'da falan denk geliyor. Gayet birleştirici, müthiş bir dil kullanıyorlar. Yani her kimliğe, her dile, her inanca saygı duyuyorlar ve bu hoş bir tepki görüyor toplumda. Karşılığını da alırlar yani.
Evet.
Karşılığını da alırlar. Yani yeter ki, yani bakın şöyle bir şey söylemek gerekirse Kürtlerin bu ülkeden böyle tabii ki milliyetçi düşünen, aşırıcı düşünen tayfası da var. Ama Kürtlerin geneli sosyalist eğilimlidir. Yani sosyalist eğilim içindedir. O yüzden Kürtlerin dilimizi konuşalım derken, yani Kürtçe konuşursak bu ülke bölünmez. Ama yasaklarsak bu ülke bölünür. Ben haritasal bir bölünmeden bahsetmiyorum. Ben psikolojik bir bölünmeden bahsediyorum.
Bu daha tehlikeli.
Tabii ki o çok tehlikeli. İşte bu kutuplara ayırır toplumu. Bir dildir. Yani sonuçta 1000 yıldır bu topraklarda beraber yaşıyorsun. Beraber varsın. O yok, o sonradan uydurulmuş bir dil diyemezsin buna. Buna kimin hakkı var ki? Yani Kürt ben konuşmak istiyorum dediğinde ülkeyi bölüyor anlamına gelmiyor. Yani bir kere bu gerçekle yüzleşmek gerekiyor. Yani ben Kürtçeyi konuşuyorum işte ülkeyi böleceğim anlamına. Niye böleyim abi? Ben de bu Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşıyım yani.
Bunlar aşılır mı Burak?
Aşılmalı. Aşılır mı bilmiyorum ama aşılmalı. Bunlar için iyi liderlere ihtiyacımız var. Yani toplumsal barışı her şeye rağmen inşa etmek isteyen liderlere ihtiyacımız var. Her şeye rağmen, her şeyi göze almış insanlara ihtiyacımız var. Toplumsal bir barışa ihtiyacımız var.
Burak, hep soruyorum.
Bak ama şunu kesinlikle beyan ediyorum. Yani bunu söylemekten çekinmiyorum. Ben toplumsal barışı ve birlikteliği savunuyorum. Yani ben asla ayrılıkçı düşünmüyorum.
Evet.
Ayrılıkçı bir çizgide değilim. Ben bütünleştirici, birleştirici bir çizgideyim. Ben bu ülkenin bütün halklarının eşit haklarda yaşamasını istiyorum.
Eşit haklarda hepimiz yaşayalım abi. Bak sen kız almış vermişsin birbirine. Akraba olmuşsun. Senin tavukların birbirine karışmış. Sen bu saatten sonra ayrışamazsın zaten. Öyle bir şansın yok. Olamaz. Ben toplumsal birlikteliği, toplumsal barışı savunuyorum. Ya böyle bir çizgideyim. Asla ayrılıkçı olmadım. Hiçbir zaman siyasette örgütlü, işte ideolojik bir yoğunluk yaşamadım. Ben her zaman siyaset tarihle ilgilenirim.
Bir evvelki röportajında buradan gidip eve eşimle Kürtçe konuşacağım demiş.
Öyle abi, mesela inşaatta akşama kadar Kürtçe konuşuyorum. Türkçe konuşmam gerekiyor. Türkçe konuşuyorum.
Sesi iyi olan Kürtlerden misin?
Yok.
Ha, olmadı.
Çok iyi değil.
Urfalı değilim diyorsun.
Yani şöyle bir şey var abi, yani birbirimize saygılı olalım.
Evet.
Kavga etmeyelim. Kavga, Martin Luther King'in çok sevdiğim bir sözü var. Der ki balıklar gibi yüzmeyi, kuşlar gibi uçmayı öğrendik ama hep birlikte yaşamayı bir türlü öğrenemedik. Bunu öğrenmemiz gerekiyor. Savaşların kazananı olmaz, kavgaların kazananı olmaz. Bunlar insanlık adına kayıptır. Bunlar insanlık adına utanç vericidir. Bunlar iyi şeyler değil.
Burak, senin gibi takipçilerime genelde soruyorum. Son okuduğun kitabın adı nedir?
Valla son sana bunu bir kez daha söylemiştim. En son Nietzsche'nin böyle buyurdu Zerdüşt kitabını okudum. Ondan sonra hiç okumadım.
Okumadın.
Onu da zaten biraz geç bitirdim. Yani çok fazla yoğunlaşamadım. Biraz geç bitirdim, bakalım. Bir tane daha okuruz.
Kardeşim elini sıkmak istiyorum.
Teşekkür ederim kardeşim.
Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak.
Sen de eyvallah, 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 eyvallah.
Sağ ol konuştuğun için, yayınlayacağım seni. Görüşmek üzere.